Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere bu şekilde magnet nikah şekerleri hazırlayacağım. Nikah şekeri diyorum ama bebek şekeri, sünnet hediyeliği, nikah şekeri, yani istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bunların arkasına da bu şekilde mıknatıslar yapıştırarak dediğim gibi magnet şeklinde nikah şekerlerimizi hazırlayacağız. Bu şekilde şirin nikah şekerlerimiz olmuş olacak. Malzemelerimiz öncelikle bu şekilde halat iplerimiz, jüt ipimiz, süslemelerde kullanmak için böyle yapay çiçeklerimiz, inci, nazar boncuğu, deniz kabukları, kurdela, bu şekilde süslemelerde de kullanacağız onları. Malzemeler böyle arkadaşlar. Siz de istediğiniz renklerde, istediğiniz malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Yani zemini halat ipimiz oluşturmuş olacak. Süslemesi de dediğim gibi size kalmış, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Örnek olması için ben bunları yaptım. Şimdi yapımını da göstereyim size. Öncelikle halat ipimizden bu şekilde bir parça kesiyorum. İki ucunu bu şekilde yan yana getirip buradan kıvırmaya başlıyorum arkadaşlar. Kıvırma işlemini yaptıktan sonra bu uçlarını bu şekilde birleştiriyoruz. Dediğim gibi halkamızı oluşturmak için. Öncelikle şuraya biraz şöyle silikon sıkıyorum. Burada yapıştırma yapıyorum. Şöyle bunu tutturuyorum buraya. Zaten süslememizi de bu yapıştırma yaptığımız yere yapacağız. O yüzden gözükmeyecek orası. Şu anda halkamız oluştu. Şimdi bunu yapay çiçeklerle süsleyeceğim arkadaşlar.
Şu şekilde bir araya getirmiş olduğum çiçekler var. Böyle renk renk çiçeklerden kullandım. Şimdi şurayı keseceğim. Bir araya topladım ki videoda uğraşmayayım, uzun sürmesin diye. Şimdi hemen onu yapıştırıyorum. Gerçekten yapımı çok kolay. Size de bir fikir olur inşallah. Şöyle biraz daha şu tarafa süreyim. İsterseniz siz tek renk kullanabilirsiniz tabii ki. Biraz kurumasını bekliyorum. Şimdi bunun üzerine gelecek yere arkadaşlar şöyle jüt ipten minik bir fiyonk yaptım. Bunu da üst kısma yapıştırıyorum. Şimdi bunun üzerine isterseniz nazar boncuğu, isterseniz bu şekilde deniz kabukları da yapıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, deniz kabuklarını da yapıştırdım. Şimdi mıknatıs yapıştırıyorum arka kısmına. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi diğer modelimize geçelim. Diğer modele geçelim dedim ama arkadaşlar burada mıknatıs hoşuma gitmedi. Altta biraz göründü sanki. O yüzden bu tarafa aldım mıknatısı, çiçeklerin arkasına gelecek yere. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi diğer modele geçelim. Şimdi bu modelimizde arkadaşlar 3 parça halat ipim var. Öncelikle bu üçüncü parçasını buraya bir sabitleyeceğim.
Şu şekilde uzunluğu. Siz tabii ki bu halkanın büyüklüğünü nasıl isterseniz ona göre ipinizin uzunluğunu da ayarlayabilirsiniz. Burada bu şekilde sabitleme yaptıktan sonra saç örgüsü şeklinde örgü yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok sıkmadan örgümüzü sonuna kadar örüyoruz bu şekilde. Sonuna kadar geldikten sonra burada uçlarını birbirine sabitledim. Şimdi birleşimini yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde birbirine tutturuyorum. Kırmızı ve beyaz kurdelamızı bu şekilde kestim arkadaşlar. Kırmızıları biraz daha uzun kestim. Çünkü alta kırmızılar gelecek. Boylarını siz yapacağınız, dediğim gibi bu örgü halkanın üzerine uyacak şekilde kesmeniz gerekiyor. O yüzden belli bir boy söylemiyorum. Ve bu birleşim noktasına bunu yapacağım. Buraya bu şekilde biraz silikon sıktıktan sonra şöyle ikiye katlayacağım. Bu şekilde ortada birleştireceğim. Şimdi diğer kırmızıları da bu şekilde artı oluşturacak şekilde yapacağım.
Şimdi diğerine geçiyorum. Bunların sayısını siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde yaparak devam ediyorum. 4 tane kırmızı yaptıktan sonra buna gerek kalmadı. Beyaza geçiyorum. Beyazı da aynı şekilde böyle ikiye katlayıp üzerine yapıştırıyorum. Bu şekilde beyazdan da sanırım 3-4 tane yapıştıracağım. Sonrasında tekrar göstereyim size. Evet arkadaşlar, beyazları da bu şekilde kırmızının üzerine yerleştirdikten sonra şimdi tekrar silikonumuzu sıkıp buraya çiçek yapıştıracağım. Tekrar kaldırdı silikonu. Şimdi çiçeğimizi hemen üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Burada kırmızıyı tercih ettim ben ama dediğim gibi renkleri ne şekilde süsleme yapacağınızı siz kendinize göre ayarlarsınız. Yani isterseniz çiçekler yukarı kısma gelebilir. İsterseniz de bu şekilde alt kısma gelecek şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine bir tane nazar boncuğu yapıştıralım.
Evet arkadaşlar, bu modelimiz de bu şekildeydi. Nazar boncuğumuzu yapıştırdım. Arkasına mıknatıs da yapıştırdıktan sonra tamamlamış oldum. Tabii buna etiket de olacağı için daha şık bir görüntü olacak. Örneklerimiz bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız tabii ki de çok sevinirim. Videomu beğenirseniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.